Gelişen dünyamızın harika insanları. Herkese merhaba. Evet, dünya müthiş bir değişim içerisinde ve o değişime ayak uydurmaya çalışan biz insanlar. Bizler de bu değişime kendi adımıza değişerek ayak uydurmaya çalışıyoruz. Tabii ki çok hızlı bir süreç yaşanıyor dünyada. Teknolojik olarak, tarımsal olarak, hava, su ve diğer doğal kaynaklarda ciddi değişimler var. Bu değişimlere ayak uydurmak zorundayız sevgili dostlar. Bu zorunluluk içerisinde hep beraber mutlu olduğumuz, mutlu olabileceğimiz ve bizi bir araya getiren en önemli nokta sofralarımız. O sofra etrafında hep birlikteyiz sevgili dostlar. Ve o sofranın etrafında hoş sohbetler, güzel anılar biriktirirken bir taraftan da güzel tatları ve o güzel lezzetleri almaya çalışıyoruz. O güzel lezzetleri, o güzel tatları almaya çalışırken değişen dünyanın o bizim gözümüzün önünde parlaklığıyla, rengiyle, büyüklüğüyle, şekliyle değişen bir sürü gıdalara şahit oluyoruz. Evet, bunları alıyoruz ve bunları alırken bir taraftan bunları lezzetli hale getirmeye çalışıyoruz. İşte o lezzetlendirme dönemi içerisinde hiç şu soru aklınıza geldi mi? Şahsen benim çok da fazla gelmemişti. O soru şu olmalı. Evet, biz yiyoruz, içiyoruz, çok da güzel gıdalar alıyoruz. Karnımız da fazlasıyla doyuyor ama bir taraftan acaba beslenebiliyor muyuz? İşte bu farkı anlayabildiğimiz noktada bir takım soruları, cevapları ve o sorulara verilen cevaplarla birlikte bir takım soru işaretlerini bertaraf etmemiz gerekiyor. Evet sevgili dostlar, günümüz dünyasında, günümüz şartları içerisinde hepimiz karnımızı doyuruyoruz. İşte o doyurduğumuz noktada içerik açısından, yani yediğiniz domatesin içerisinde yetmişten fazla, yediğiniz muzun içerisinde, yediğiniz ıspanağın içerisinde, etin içerisinde, sütün içerisinde, yani bütün gıdaların içerisinde onlarca, yüzlerce farklı vitamin, mineral ve eser elementler var.
Peki bunlar ne işe yarıyor? Evet sevgili dostlar, bizim yaratılışımızda da yine üç tane temel nokta var. Birisi inflamasyon, birisi oksidatif stres ve birisi de endotel. Peki diyeceksiniz ki bunlar nedir? İnflamasyon dediğimiz zaman o vücudumuzda oluşan bir yangın, bir iltihaplanma süreci var. Ve onun erken uyarı sistemiyle vücudumuza tanıtılması var. Vücudumuzun bundan haberdar olması var. İşte o vücudun alarm sistemi inflamasyon. Evet, bir diğeri oksidatif stres. Hepimiz gün içerisinde birçok gıdayı yiyoruz, içiyoruz ve o gün ışığına ihtiyaç duyuyoruz. Bu iki tabloyu hayatınızdan çıkarabilir misiniz? Asla. Peki o zaman vücudunuzdaki o yaramaz çocuklarla yaşamaya adapte olmanız lazım. Peki bu yaramaz çocuklarla ne yapacağız? Bundan da bahsedeceğim. Evet, üçüncüsü endotel. O vücudunuzda bulunan ana damar sistemi. Kaç bin kilometre biliyor musunuz? Tam kırk bin kilometre. O küçücük, o kılcal damarları da eğer ortaya koyarsanız yaklaşık iki yüz bin kilometrelik bir damar ağıyla karşılaşıyorsunuz. Müthiş bir otoyol ağımız var. Bu kırk bin kilometrelik ana damar sisteminizin açık olması lazım. Eğer o açıklığı sağlarsanız hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Tıpkı kalp damarınızdaki açıklığın sağlandığı, tıpkı beyin damarlarımızdaki açıklığın sağlandığı gibi. Eğer damar sisteminiz açıksa o damar sistemiyle vücudunuza almış olduğunuz gıdalar, ilaçlar, her türlü madde rahatlıkla taşınacaktır. O taşınma sonucu da vücudunuzun ihtiyacı olan birçok ihtiyaç maddesi vücudunuza eşit miktarlarda dağıtılacaktır. Evet sevgili dostlar, bu üç mekanizmayı doğru çalıştırmanın yolu o üç tane vitamin, mineral ve eser elementi almaktan ve o üç vitamin, mineral ve eser elementi alırken de onları sebzelerden, meyvelerden ve et, süt, balık, yumurta grubundan alma gibi bir zorunluluk ortaya çıkıyor. İşte sevgili dostlar, harika olan, mucize olan sizlerde o vücudunuzun ihtiyacı olan mekanizmaların doğru çalıştırılma sürecinin en doğru, en temiz gıdalarla alınma gibi bir sonucu ortaya çıkarıyor ki işte bu noktada bizlerin yapması gereken çok basit üç temel kural var.
Bu üç temel kuralda birincisi doğru besleneceğiz arkadaşlar. Temiz gıdalarla besleneceğiz. İkincisi hareket edeceğiz. Evet, o hareketliği sağladıktan sonra, o temiz gıdaları aldıktan sonra hayata pozitif bakacağız sevgili dostlar. Doğru beslenme, doğru hareket ve pozitiflik. İşte bu üçü bir araya geldiği andan itibaren hep beraber bu değişen dünyada doğru adımlar atarak, değişerek vücudumuzun ihtiyacı olan o temel gıdaları, o temel maddeleri vücuda almak ve bunun devamında hayata sağlıklı, mutlu, esenlik dolu bir sürecin hep beraber yaşanmasına vesile olmak gibi çok güzel bir sonuçla karşılaşıyoruz.